Arkadaşlar, video kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz şu an ani freni yapacağız. Şu an adayımız geldi. Bakın gördüğünüz gibi şu levhamızın hemen hizasına, levhamızın hizasına geçti arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi levha, bakın levha ve levhanın hizasına durdu. Arkadaşlar, burada ani fren yapacaktır. Peki ani fren biz yaparken nelere dikkat edeceğiz? Arkadaşlar, vitesimiz 1'de. Motor devir buradan yavaş yavaş yükseltiyoruz. İleride ani fren yazısı vardır. O ani fren yazısından varıncaya kadar bizim motor devirimiz ortalama 3000 olacaktır. Yani orada 30 yazar, 3000 demektir. Orada tam debriyaj, tam fren. Peki hocam, ani fren yaparken arada vites değiştiriyor muyum? Hayır, kesinlikle vites değiştirmiyorsunuz. Ani fren birinci viteste yapılır. Sadece motor devri giderek hızlandırılır, yükseltilir. 3000 devre geldiğinde hızlanma, yani ani fren alanına geldiğimizde, o yazıya geldiğimizde tam debriyaj, tam fren. Burada sizin dikkat etmeniz gereken en önemli şey arkadaşlar, ani fren yaparken siz debriyajdan önce kesinlikle frene basmıyorsunuz. Tam debriyaj, tam debriyajdan sonra tam fren yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an adayımız hazırlandı. Evet, adayımız şu an ani freni yapacaktır. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi adayımız hareket etti ve ani fren yapacaktır. Evet arkadaşlar, adayımızın durduğu yer, evet, ani fren çizgisine vardı ve tam debriyaj, tam fren yaptı. Evet arkadaşlar, şu an adayımız zaten bu noktaya geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada hemen sağ tarafımızda çöp var. Yani bu çöp kutusunun tam hizasında da durabilirsiniz. Zaten hemen hizasında arkadaşlar yerde sarı çizgi ani fren yazısı vardır. Bu yazı bazen silik olabilir ama burada sizin için esas şu gördüğünüz gibi sağda çöp kutusu da olabilir. Buraya vardığınızda tam debriyaj, tam fren yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, başarılar dilerim.